Efendim Şeyhül İslam. Bak ne güzel isim. Şeyhül İslam. Alınmak kırılmak yok. Fakirinize sorarsanız Şeyhül İslam diyemem. Şeklül İslam. Bak bir laf söyleyeyim mi? Bir hadis-i şerif var. Bak Allah Resulü nasıl alet ediliyor ya. Dayanamıyor insan be. El ulema veres kâlen nebi aleyhissalatü vesselam. El ulema veresetül enbiya. El ulema veresetül enbiya. Ne demek o? El ulema alimler veresetül enbiya. Nebilerin nesidir? Varisleridir. İyi ama nesinin varisi? İlminin varisi. Orada öyle bir kelam yok. İlmine varistir demedi. Alimler nebilerin varisidir dedi. Ne olduğu belli değil. Ama bugün bir takım hoca efendi diye geçinen benim meslektaşlarım el ulema veresetül enbiya dediği zaman biz nebilerin ilminin varisiyiz. Sen kimsin ulan nebinin ilminin varisi olacak? Ha? Tövbe estağfurullah. Kimsin sen nebinin ilminin varisi olacak? Nereye olacaksın? Sen bilir misin Allah Resulü'nün Hazreti ilmini? Nebinin ilminin varisi. Nah bekle varisi. Ben söyleyeyim sana bak. O ne demek o? El ulema veresetül enbiya. Nebilerin yapmış olduğu cihad ile çekmiş olduğu belanın varisisin. Neden? İlim verdi Allah sana. O ilimle ancak ona sen varis olabilirsin. Onun çektiği belaya varis olursun. İlmine varis olamazsın. Var mı öyle şimdi içimizde? Ben başta fakiriniz olmak üzere çıkıp da Nebi-i Zişan'ın çektiği belaya ben varisim diyebilecek bir adam? Allah muhafaza. Yoktur. Yok, çıkmaz o. Çıkar ama ah, binde milyonda bir tane. Çıkar yakandaki toplu iğneyi Allah rızası için dokunuver bakayım buraya. Bak nasıl sıçrarsın yerinden. Ona ne dedi Allah Cenab-ı Hak vahyettiği zaman? Ey sevgili Habibim Muhammed'im, senin neslinden, sülbünden gelecek olan ehli beytin var ya. Evet ya Rabbi. Ehli beytini katlen şehit ettirmeyi murad ettim. Daha onların haberi yoktu. Ne dersin Habibim dedi. Senden gelenden razıyım ya Rabbi dedi. Hadi varis neredesin? Burada dua ederiz biz şimdi. Ya Rabbi hayırlısını ver. Peki biz de ya alınmayın ya söylediğim şeylerden. Amin deriz. Ya Rabbi hayırlısını ver. Amin. Peki kardeşim. Ciğerpare evlat. Al şimdi gözünün önüne. O çocuğun yaşamasından ise ölmesi hayırlı. Bunu kul bilmez, Allah bilir. Biz de ne dedik burada? Ya Rabbi hayırlısını ver. Öyle mi? Öyle. Hayırlısı ölmesiydi. Şırak dedi, çekti aldı Allah. Dayanabilecek misin? Dayanamayacağım. Peki ne oldu dua? Bak tutmadı birbirini.
Adam kalkar, ehliyet sahibi olmayan birine bir ev içerisinde buna benzemez veya benzer bir sual atar ortaya, o mübarek adamcağız da bir türlü cevap veremez. Cemaate, cemiyete mal olduğu zaman bizim meslektaşımız karşı tarafa yirmi beş tane adam dizilir, gericiler geliyor der. Dedirtme, dedirtme, dedirtme. Bak bak, baştan söyledik. İslam'da çirkinlik yok. İslam'da zorluk yok. İslam'da cebir yok. İslam'da zorlama yok. İslam'da şekil yok. Niçin yok? Çünkü Cenab-ı Allah ne dedi Kur'an-ı Kerim'inde? La yükellifullahu nefsen illa vüs'aha. Biz sizin nefislerinize ağır gelen şeyi teklif etmedik. Daha açık söyleyeyim. İnsanların mizacına göredir İslamiyet. Mizacın neyi icap ettiriyorsa İslamiyet'te hüküm yok değil ki. Dolu. Ne gibi? Sefere gittin, iki rekat kılarsın. Ayakta duramıyordun, oturursun. Oturamadın, yan yatarsın. Olmadı, kafanla böyle yaparsın. Olmadı, gözünle, gözün de oynamıyor. Kendini hayal edersin. Hindistan cevizi dağıldı, kurtardın paçayı. Daha bundan başka ne hüküm olsun yani İslam'da? Onun için İslam'ı sıkıp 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 bir köşeye sokmamalı. Hayır, öyle değil. Biz ey Müslüman bak, Allah'ınızı seviyorsanız, Allah Resulü'nü seviyorsanız size bir şey söyleyeceğim. Ne olur, ne olur şu fakirin hatırına birazcık şey varsa, alaka varsa, İslam hakkında ufacık ufacık düşünme ya. Çok geniş gör İslam'ı. Çok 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 geniş gör. Her zaman söylüyorum, bir daha tekrarlayayım. Muhammed'ime bende ettiğim Müslüman camiayı niçin halk ettim bilir misiniz diyor. Niçin halk ettim? Bütün dünya devletlerinde her sahada önder olsunlar için halk ettim. Onlara Kur'an-ı Kerim'imi gönderdim. Bütün beşeriyete gönderdim ama bunları basamak ettim. Niçin? Onların gönlünde Muhammed'imin sevdasını koydum da onun için. Layık buldum diyor. Allah'ın kahyası mısın ya? Layık buldunuz, bitti o kadar. Allah bize onun kıymetini bilmeyi bir nasip etsin ilk evvela. Bilemiyoruz. Şahsıma söyleyeyim, sizleri tenzih ederek. Fakiriniz gibi olan insanlar için. Bilemiyoruz. İslam nedir suali ortaya atıldığı zaman sağım, salat, hac, zekat, kelime-i şehadet. Hayır kardeşim değil. İslam'ın emridir o. Kendisi değildir. Bak İslam'ın kendisinden bahsediyoruz. Onlar emri, emri. Bunları yaparsan, yoksa nüfus kağıdında Müslüman yazıyor. Gel kaç tane göstereyim sana. Aha! Herif babasının cenaze namazını kılmayı bilmiyor ya. Bilmez. Gider orada öyle dikilir durur, burnunu da yapar havuç gibi. İki tane de siyah gözlük takar buraya. Sanki cenaze namazının ifade tarzı o mudur nedir bilmiyorum. Koyar onu böyle durur. Ötekiler de gelir. Geçen hafta söyledik ya, başınız sağ olsun. Bak, adam aile reisi, baş göçmüş, neyi sağ olsun? Baş göçmüş, başınız sağ olsun diyor herif.
Allah sabırlar versin desene be oğlum, başını sağ olsun diyor. Göçmüş herif. Hayır, başını sağ. Peki oldu. Dört tane oradan sümüklü ihtiyar adam gelir. Ümmeti Muhammed'in fukarası. Her kişinin Allah Ekber durur. Peki ötekiler ne oldu? Muaf mı? Yok. Ama kırkıncı günü geldi mi? İlle mevlid okutur. Ne oldu? elli ikinci gecesi burun, burnu düşecek adamın. E, burun duası. Parmağı düşecek. Tövbe estağfurullah, tövbe yarabbi. Hayatında adamın alnı secde-i Rahman'a gelmemiş. Allah Resulü'nü duydu mu bütün tüyleri havaya kalkıyor bir adamı. elli iki gün bekletmezler kardeşim. Burnunda düşer, maskesi de düşer, kendi de düşer, her şeyi düşer, bitti o kadar. Ne yani? Burun duası, bilmem ne duası. Alem-i ahirete dahil oldu mu bir evlat? Bak gençler iyi dinle. Alem-i ahirete dahil oldun mu? Cenab-ı Allah babanın cenaze namazını niye kılmadın diye sorar. Ama niçin mevlid okutmadın diye sormaz. Böyle bir şey yok İslam'da. Mevlid okunmasın demiyorum ya. Mevlid okunmasın demiyoruz. Naehil elinde olduğunu söylemeye uğraşıyorum. Adam mevlid okuyor kardeşim bak. Mevlid okuyor. İki cihan serverinin ismi şerifini bir arkadaşına seslenir gibi ya Muhammed bağırıyor. Millet e peki Kur'an-ı Kerim'de bir ayeti celile var. Ashab-ı kiram oturdular huzuru Nebi'de konuşurlarken mevzu hararetlendi biraz, sesler ayda yükselince böyle yukarıya doğru ayet nazil oldu. Ve fevka, fevka savtin nebi dedi Cenab-ı Allah. Fevka savtin nebi. Benim nebimin sadasından yukarıya seslerinizi yükseltmeyin. Ashaba söylüyor. Fevka savtin nebi tabii. Yükseltmeyin. Gayretullahıma dokunuyor. İmanınızı haptederim dedi Allah. Tutarım. İmanda bir karış ileri gidemezsiniz. Öyle mi? Evet öyle. Amenna ve sadıkta. Çıktılar dışarıya. Hazreti Ömer radıyallahu anh yerden eğildi, bir taş aldı. Bir kerecik koydu onu buradan içeriye öyle ağzına. Öldüğü zaman çıkarttılar. Ses tonu değişti. Nefes halinde konuşmaya başladı ki Nebi-i Zişan'ın sesinin tonunu ölçemezdi. Ömrü boyu nefes halinde konuştu ki Cenab-ı Hakk'ın gayretullahına dokunmasın, Nebi-i Muhterem incinmesin diye. Ne dediler Hazreti Ömer radıyallahu anh'a? Nasılsınız efendim? Nefes halinde cevap verdi. Teşekkür ederim, siz nasılsınız? Niye sesiniz çıkmıyor mu? Çıkıyor. Niye konuşmuyorsunuz? Fevka savtin Nebi ayeti nazil oldu dedi. Ben Nebi-i Zişan'dan yukarı. Pekala. Bir menakıb-ı veladeti Ahmedi okunduğu zaman Allah Kur'an-ı Mucizül Beyanında ya Muhammed diye edebi ilahisinden dolayı peygamberimize hiç hitap etmemiştir ya Muhammed diye. Allah edep ediyor Hazreti Muhammed'e ya Muhammed desin.
Edep ederim diyor. Ya ne derim? Ya Resulallah der, Muhammedun Resulullah der, Ya eyyühel müddessir der, Ya eyyühel müzzemmil der, Yasin der, Taha der, Ya Muhammed dememiştir. Bizim mevlütçümüz oraya çıktığı zaman birisini çağırır gibi bağırıyor. Ya Muhammed. Bir de uydurma derme çatma kaside arkasından aman ya Rabbi nuru Kur'an sönmesin. Kime söylüyorsun bu lafı ya? Ne demek nuru Kur'an sönmesin? Gece lambası mı zannettin sen onu? Nuru Kur'an sönmesin. Ve inna lehu lehafizun diyor Cenab-ı Allah. Onun muhafızı benim. Senin kaç para o lafın senin? Ne demek o? Neden oluyor bunlar? Naehil eline geçmekten ileriye geliyor. Naehil. Ehliyet yok işte, fakiriniz gibi ehliyetsiz bir adamı koydun mu gidişat bu. Ondan sonra karşı taraf gerici der, karşı taraf bilmem ne der, Müslüman da burada kızar, beşeriyet birbirine düşer bırak diye öbür taraftan ayet inkar olur. Hangisi? Vela teferreku. Cenab-ı Allah da diyor ki siz diyor sakın tefrika çıkartmayın ha. Şevketiniz, heybetiniz elinizden alınır. Sizi tirit çorbası ikram eder gibi birbirine ikram eder millet. Buyurun efendim der diyor. Siz buyurun rica ederim. Bu hale gelirsiniz. Birbirinizden kopmayınız. Birbirinizi seviniz. Sevmedikçe iman etmiş olmazsınız. İman etmedikçe cennete giremezsiniz diyor Cenab-ı Nebi. İnsanlar birbirini sevmedikçe müminler, birbirini sevmedikçe iman etmiş olmaz. İmansız adam da cennete giremez. Al sana kısa kestirme bir reçete. Hiç boşuna uğraşmasın kimse. Onun için ilk evvela başına ne giydin? Takke mi giydin? Alnını secde-i Rahman'a mı koydun? Allah sana rütbe verdi. Allah verdi rütbe. Ne dedi? Ya eyyühellezine amenu. Ey iman şerefiyle müşerref olan. Bir ayet-i celile daha var ama oraya girmek istemiyorum. Ya eyyühellezine amenu aminu diyor Allah Kur'an-ı Kerim'de. Amenu aminu. Ey iman edenler iman ediniz diyor. İman etmiş adam tekrar iman eder mi? Eder ya. Nedir o? Siz diyor devren müminsiniz. Devren, müdevver. Anadan babadan gördüm babanın başında takke, anında şey. Girsene kardeşim içeri. <clears throat> Namaz örtüsü baktım işte ben de Müslümanım dedim tamam. Ondan sonra hadi bakalım. Yok öyle değil. Allah öyle iman istemiyor diyor. Nasıl iman istersiniz? Ya Rabbi nasıl iman olacak? Kendine soracaksın, kendine. Amentü diyorsun. Bak ben iman ettim diyorsun. Annemden babamdan aldım demiyorsun. Ben nasıl iman ettim? İlk evvela kendi kendimi bir yokladım. Ben kimim dedim. Nereden geldim? Nereye götürüleceğim? Ne olacağım? Bunları sordum. Aczim meydana çıktı. Tahakkuk etti. Aman ya Rabbi dedim. Hele biraz da biraz da irfan sahibi ise, biraz da irfan sahibi ise Müslüman o zaman ne diyor? Ya Rabbi ben iman ettim demez de ala muradillah der. Ala muradi Resulillah. Allah ve Allah Resulü nasıl murad ettiyse öyle iman ettim der. Öyle iman ettim. Kendisini çıkar, çıkıverir bir kalem aradan, sen, sen çıkarsan aradan seni kalır yaradan demiş. Rabbi ile karşı karşıya kalır. Allah akılla bulunmaz. İdrakle, izanla, tasavvurla, efendim evhamla Allah bulunmaz.
Allah ilimle bilinir, bilinir ama bulunmaz. İlimle bilinir. O da sıfatlarından dolayı zat-ı bedi, sıfatlarını. Peki Allah neyle bulunur diye sorsalar, aşk ile bulunur. Baştan söylemiştik. Aşk insanın imtiyaz vesilesidir. Allah aşk ile bulunur. İman imandır. O böyle buradaki duran cam gibi durmamalı. O cam, hep cam. Gel öyle cam. Bu ertesi gün yakut olmaz, bilmem ne olmaz. İman böyle durursa olmaz. İmanı aşk menzilesine ulaştırdığın zaman Rabbini bulursun. İmanını aşk menzilesine ulaştırdığın zaman. Ne zaman ulaşır? Ne zaman ki sahte benlikten dökülür bu ümmeti Muhammed, sahte benliğinden çıkar. Dua ettiği zaman ellerini böyle açıp dua eder ya, lamelif yazıyorsun ya böyle, la diyorsun bak ben yokum sen varsın ya Rabbi. Yarın bir gün şimdi ihtifal yapılacak orada Konya'da Mevlana ihtifali. O sema yapanlara da sor. Elini kaldırır böyle sema yapar ama ne demek olduğunu bilmez. Ya bilir mi bilmez mi bilmiyorum. İki mana verirler. Efendim haktan alırız, halka saçarız. Başka? Haktan isteriz, ayıplarımızı örteriz. Başka manası yok mu? Yok. Bu kadar, o kadar değil. Bak ben söyleyeyim sana. Arapçadaki lamelif var ya, lamelif yokluk manasına gelen. La diyor Arap. Öyle demez mi? Yok diyor. O semadan murat. Ellerini açtı mı lamelif. Ben yokum ya Rabbi sen varsın diyor. Hakta fani olmanın rozetidir o şekil aslında. Böyle durması yoksa oradan alırız, buraya saçarız. Neyi alırsın? Senin iraden dahilinde miydi almak? Verirse alırsın. Vermezse ne olacak? Neyi alırsın? Hadi al bakayım. Çal bakayım o Babı Rahmet. Tak tak tak. Ver ya Rabbi de. Ver bakayım hadi. Neyi alırsın? Onun için, onun için biz ilk evvela sahte benlikten, sahte benlikten bir sökün edeceğiz adam akıllı şöyle. Biz yokuz ya Rabbi sen varsın diyeceğiz. Liva-i Hamd açıldığı zaman Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın La ilahe illallah Muhammedur Resulullah, bunlar benim ümmetimdir. Gelin size şefaat edeceğim dedirtmelisin Resulü Kibriya'ya. Tanıt kendini, tanıt. İman pusulana Muhammedur Resulullah mührünü vurdurmanın çaresi. Ömürler kısa bak geldik gidiyoruz. Bitti. Bitti bu iş. Ecel dediğin zaten yaz yağmuru gibi ne zaman yağacağı belli değil. Rot dedi mi buluverir adamı. Nerede olursan ol da bulur. İster semada ol, ister yerin dibinde, ister denizin dibinde ol. O seni bulur. Kim olursan ol. O seni bulur. Biz onu da bulamayız ama o bizi bulur. Onun için Cenab-ı Allah cümlemize dünya ahiret, dünya ve ahiret iman ile yaşamayı, iman ile göçmeyi nasip eylesin. İllahi Fatiha.
Muhammed. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.